Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şahane bir modelle karşınızdayım. Ajurlu zikzaklar yapacağız.
Bu da arkadaşlar.
Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım.
Benim adım Sıvırdı. Bütün dayanmış. Bütün iş yapıyor. Öyle mi?
Evet arkadaşlar, modelimiz 14 ilmek ve katlarından oluşuyor. 14 ilmek ve katları sayısını attıktan sonra 2 ilmek de kenar ilmekleri için atıyoruz. Yani 14 ilmek attığınız zaman 2 ilmek de kenar ilmekleri için 16 ilmek yani. 28 ilmek atınca 2 ilmek de kenar ilmekleri için 30 ilmek. Yani bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben 16 ilmek attım şişime. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında 1 2 3 4
İşte senin dışarıya bak.
5 6. Evet teyzeciğim. 6 ilmeğimi bakın ördüm. Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım. Bu iki ilmeğin, bakın sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Bakın iki ilmeğin yönünü çevirdim.
Çok
Orada.
bitti.
Tamam. Bakın iki ilmeğin yönünü çevirdim. Yanlış yapıyorum. 6 ilmek ördüm, üzerine almadan bakın bu iki ilmeği birlikte ördüm. Bakın iki ilmeği birlikte ördüm. Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım
Ceren.
Ay.
ve örmeye devam ediyorum. 3 4 5 6. Bu arada iki model arasında 12 ilmek örüyoruz. Ben size daha kısa sürede anlatabilmek için az sayıda ilmek sayısı oluşturdum. Ama normalde iki model arasında 12 ilmek düz örmemiz gerekiyor.
Ne? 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 Neyi? Neyi masayı mı? Masayı mı? Abla bak.
Kenar ilmeğini düz aldıktan sonra bütün ilmeklerimi örgümün arka yüzünde ters olarak örüyorum.
K L
Bakın örgümün arka yüzünde ters olarak ördüm bütün ilmeklerimi. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde bakın modelime devam edeceğim. Ama farklı bir yol izleyeceğiz. Bunu nasıl yaptığımı da sizlere göstereceğim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Daha sonra 1, 2, 2 ilmeğimi bakın kenar ilmeğinden sonra 2 ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra 3 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3. Bakın bu iki ilmeği birlikte öreceğiz zaten. O yüzden öncesindeki 3 ilmeğimi ters ördüm. Bu iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte bakın kesiyorum. Bakın kestim. Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım. Düz olarak örmeye devam ediyorum.
Hı? Bir daha ben bütün burada ben bulunuyordum böyle.
Gerçekten. Aferin sana. Şimdi yine örgümüzün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Herhangi bir işlem yapmayacağız.
Bak.
Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bak durdu.
Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum örgümün arka yüzünde.
Bak durdu.
Çok güzel olmuş.
Sayayım mı? Hı? Hı? Tamam. Tamam.
Bakın önde ters ördüğüm ilmeklerimi de arkada düz olarak değil yine ters olarak örüyorum.
Ay, devam.
Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Ve tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz.
Bakın az önce iki kenar ilmeğinden sonra iki tane düz örmüştük. Şimdi o iki düzün birini terse dahil ediyoruz. Bakın ters örüyorum. Çünkü iki ilmeği birlikte kestiğimiz için orada iki ilmeğimizin kalması gerekiyor. Bakın 3 ilmeğimi ters. Ah.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu satacak?
İlmeğim kaçtı teyzeciğim.
İmi taşı.
Evet. Bakın 3 tane yine tersimi ördüm. Daha sonra bu iki ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. Bu iki ilmeği yine yönlerini çevirdim ve ikisini birlikte düz örerek bakın kestim.
Evet.
Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım.
Şuna bak.
Bir ördüm.
Bebeğimiz. Bebeğimiz.
Ne oldu bir tanesi, ne oldu?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Dikkat et o zaman. Korkutma beni. Tamam. Bakın. Mantığı bu şekilde.
İşte buradayım.
Bu ajurdan önceki iki ilmeğimizi kestiğimiz için bu tersleri buraya kaydırıyoruz.
Ben nerede? İşte buradayım. Nerede? Hı? Buradayım.
Aferin sana. Akıllı dur, tamam mı?
Burada şöyle istiyordu.
Tamam.
Benim sesimi duyuyor. Uy. Ne düştü?
Bakın örgümün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüze gelince tekrardan aynı şekilde o tersleri kaydırarak yine 3 tane ters örmeye devam ediyorum. Ve zikzak ajurlar söylemiştim dediğim gibi yine tekrardan ikinci modelimize zikzak olan ajurumuza başlayacağız yani. Bakın bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum örgümün arka yüzünde. Normalde önde ters ördüklerim düz olarak görünüyor. Ama onları da ters olarak örmeye devam ediyoruz. Örgümün arka yüzünde. Bakın ters olarak ördüm ve tekrar örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın kaydırarak geldiğimiz için kenar ilmeğimi aldıktan sonra hiç düz örmeden 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3.
Çift.
3 tane tersimi ördüm. Bakın bu iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Düz bir şekilde kesiyorum. Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım. Bakın ördüm ve ikinci modelime zikzak olana başlıyorum. Bakın ajur şişimin üzerine ipimi doladım. Bir tane düzümü ördüm. Daha sonra tekrar şişimin üzerine ipimi doladım ve sıradaki iki ilmeğimi yine düz olarak kestim. Bakın düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Söylediğim gibi başından beri örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Ne bu?
Örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Ne yapacaksın?
Bakın bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ve yaptığımız ilk ajur bitti. İkinci ajurumuza devam edeceğiz. Başlattığımız ikinci ajura devam edeceğiz. Yani buradan sonra. Artık burada yapmış olduğumuz bu ajur bitti. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bakın bütün ilmeklerimi yine düz bir şekilde örüyorum. Ajur yaptığım yere gelene kadar.
Bakın buradaki ajurum bitti artık. Burada devam etmiyoruz. Buradaki ajuruma devam edeceğim. Bakın bunun içinde bakın ilk ajur yaptığımı ördüm. Daha sonra şişimin üzerine ipimi doladım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ördüm. Kestim. Daha sonra aynı burada da yaptığımız gibi burada da aynı şekilde 3 tane ters örüyorum. Kesimimi yaptıktan sonra. Daha sonrasında kalan ilmeklerimi yine düz bir şekilde örüyorum. Bakın modelimizin şimdi yönünü değiştirdim. Dediğim gibi zikzak olacak bu model. O yüzden modelimin yönünü değiştirdim. Örgümün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu hiç değişmiyor. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Değişmiyor o. Dediğim gibi hiç değişmeyecek. Örgümüzün arka yüzünde her zaman için ilmeklerimizi ters öreceğiz. Evet. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Örgümüzün ön yüzünde yine zikzak olarak başladığım modele devam edeceğim. Diğer modeli bitirdik, onu kapattık biliyorsunuz. Bakın bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Daha sonra bakın sıradaki bu iki ilmeğimi, ajurumdan sonraki iki ilmeğimi bakın şişimin üzerine ipimi doladım. Bu iki ilmeği birlikte ördüm ve kestim. Bakın tersimin biri de dahil olmuş oldu. Ama ben tersimi yine üçleyeceğim. Yine bir ilmek düzden dahil edeceğim.
3. Bakın 3 tane tersimi ördüm yine. Kenarda kalan ilmeğimi örüyorum. Ve daha sonra örgümün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzde tekrar zikzak olarak diğer modele, yine ilk yaptığımız modele başlayacağız. Bunu nasıl yaptığımı da sizlere göstereyim. Modeli başlatıyoruz. İkinci sırasında o kenarındaki 3 tane tersi yapmaya devam ediyoruz. Bakın arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şimdi ilk modelimize, yani ilk yaptığımız zikzağın aynısına tekrar başlayacağız. Yine aynı sayılarla bakın. Buna dikkat edin şimdi. Bakın kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlarken 6 tane düz yapıp yapmıştık. Biliyorsunuz bakın yine aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6 tane düzümü ördüm. Sıradaki bu iki ilmeği bakın yönünü çeviriyorum. İkisinin yönünü çevirdim. Ve düz olarak ikisini birlikte ördüm. Bakın kestim. Daha sonra yine şişimin üzerine ipimi doladım. Bir ilmeğimi ördüm. Tekrar ipimi doladım. Bakın diğer ajuruma da devam ediyorum. Bakın kestim. Bu diğer ajurumun sonuncusu. 4 4 gidiyoruz biliyorsunuz. Daha sonra sıradaki 3 ilmeğimi de yine ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın modelimizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Mantığı bu şekilde. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bakın başladık. Başladığımız gibi başladık. Dördüncü ajurunu yaparken zikzak olarak olan ajura başladım. Şimdi tekrardan zikzak olarak başladığım ajurun dördüncüsüne gelince tekrar başlangıçta yaptığım gibi diğer ajura başladım. Tamamen bu şekilde ilerliyor. Örgümüzün mantığı bu şekilde. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.